Bir yetimin hikayesini paylaşacağız sizlerle. Dünyadaki dört yüz milyon yetimden birinin hikayesini. Guled, Yokluğun mühendisi. Yer Somali. Somali'de her gün binlerce çocuk açlıktan ve susuzluktan ölüyor. Ve her on çocuktan sadece dördü okuma imkanı bulabiliyor. iki bin on bir yılında yaşanan büyük kuraklıkta Somali'ye gittiğimizde onlara yapılacak en büyük iyiliklerden birinin bu çocuklara eğitim imkanı sunabilmek olduğuna karar verdik. Özellikle de yetimlere. Yetimler Allah'ın emanetiydi bizlere. Bağışçılarımızın desteği sayesinde iki bin on sekiz yılında açtığımız İsmet ve Fatma Tahiroğlu Eğitim Külliyesi ile bu hayalimiz gerçekleşti. Külliye altı yüz kırkı yetim olan yedi yüz yetmiş çocuğa hizmet veriyor.
Somali'deyiz. Somali'nin Somaliland bölgesinin Bohutle kasabasında Deniz Feneri Derneği'nin bugün açmış olduğu bir okulun bu açılış merasimi için buraya geldik. Türkiye dünyanın bütün mazlum coğrafyalarında yapmış olduğu çeşitli insani yardım hizmetleri, eğitim hizmetleri ve toplumların kalkınmasına yardımcı olacak projeler gerçekleştiriyor. Eğitim alanında da Somali'nin en kırsal bölgeleri dediğimiz en yoksul kuraklığın e, had safhada olduğu bir bölgede bu okul inşa edildi. İnşallah bu o, okulda yetişecek öğrencilerimiz bölge insanının, toplumun kalkınmasına katkı verecek, gelecek nesillerin yetişmesine zemin oluşturacak çok güzel bir proje olacağı inancındayız.
Guled'le bu eğitim külliyesinin açılışında tanıştık. Arkadaşları ona Mühendis Guled diyor. Yaptığı maket uçağını bize gururla gösterdiğinde gözlerimiz dolmuştu. Topladığı atık malzemelerle yaptığı maket uçak artık sadece onun için değil, bizim için de büyük bir anlam taşıyordu.
Guled bir gösteri yapacak şimdi. Bu alanda, toplanma alanda gösteri yapıyor. <laughs> Hızlanınca uçak.
Guled, uçağını taktığı basit oyuncak motoruyla yürüyebiliyordu. Biraz imkan ve destek bulsa uçurabileceğini de söylüyordu. Guled okulumuzda çalışmalarına devam etti. Yılmadan, heyecanla ve ümitle.
Iminka sidaas maaragtay daciif ahaan waan u sameeyey, laakiin.
Daha birçok hareket edebilen maketler yaptı. Guled aslında hiç uçağa binmemiş, yakından bile görmemişti. Ama o artık kendi uçaklarını yapıyordu. Tek isteği ise bunları uçurabilmekti. Ve bir gün tüm bu çabalar sonuç verdi.
Hayallerine kanat çırpan bu öğrencimiz artık bunların hayal olmaktan daha çok gerçeğe yaklaştığını bizzat gördük, şahit olduk.
Ee ku dhahay waxdaa saacad saacad
Ve artık inanıyoruz ki e, Türkiye'den aldığı bir e, davetle önü açılacak e, ve Türkiye'de eğitimini, geleceğini ve parlak aydınlık geleceğine adımlarını Türkiye'de atmaya devam edecek.
saacad saacad.
Devletimizin en üst kademelerinden bir davet aldı. Uçak mühendisi olma hayalleri kuran Guled, Türkiye'ye bekleniyordu. Guled birçok maketini yaptı. Rüyalarını süsleyen uçağa ilk defa o gün binerek hayallerine doğru.